Şimdi soruyorum. Burak.
Biliyorum ben daha
<laughs> Ateistler mi mutlu, Müslümanlar mı?
Nasıl yaşadığına bağlı. Taklidi bir şekilde Müslümansa çok mutlu olamıyor. Çünkü günah girdiğinin farkında. Ama ateistse adam hiçbir şeye inanmadığı için.
Daha mı mutlu oluyor?
Yani tam bir şekilde Müslümanlığı yaşamayandan daha mutlu.
Zaten mutlu olmak için ateist oluyor.
Evet.
Aa, bir Descartes mi sen? <laughs> Müslümanlar mutlu, ateistler mi?
Müslümanlar mutlu abi.
Mutlu mu? Müslümanlar mı mutlu, ateist? Müslümanlar abi. <laughs> Abi gerçekten Müslümanlar. <laughs> Abi Müslümanlar. Müslümanlar mutlu, ateistler mi?
Ateistler daha mutlu olmaya çalışıyor abi. Hani öyle görünmeye çalışıyor.
Bir şeyin fıtriliğiyle suniliği arasındaki fark ama hemen öne çıkıyor değil mi? Ortaya çıkıyor.
Ama şimdi sen çok genel sordun abi. Bunun üzerine yarım saat konuşuruz.
Karşı mı geliyorsun bana? <laughs> Şimdi geçtiğimiz 25 yılın içerisinde din, sağlık ve mutlulukla ilgili bir araştırma yapılarak bir kitap ortaya konuluyor. Ve kitaba baktığın zaman orada neyi görüyorsun? Dini inancı ve itikadı sağlam olan insanların daha mutlu, daha huzurlu olduğu görülüyor. Şimdi yine ateist bir felsefeci Alain de Botton ne yapıyor? Bir kitap yayınlıyor. Kitabın ismi ne biliyor musun? Ateistler için Din. Çok enteresan değil mi? Ünlü İslam düşmanı ateist Sam Harris ise yaptığı araştırmaların neticesinde YouTube'dan insanlara meditasyon kursları ve dersleri vermeye başladı. Düşünsene sabah insanlara anlatıyorsun, lan oğlum görmediğine nasıl inanacaksın? Akşam görmediğine inanmayla ilgili bir ders veriyorsun. Peki neden bu tarz şeylere başvuruyorlar diye soracak olursanız ellerinde herhangi bir tesellileri mevcut değil. İnsanın akıl sahibi olduğu için hayvandan üstün olmasını saatlerce konuşmaya herhalde gerek yok. O yüzden hayvanda geçmiş, gelecek, şimdiki zaman diye bir problem yok. Fakat insan öyle değil. Yani insan geçmiş zamanın elemiyle, sıkıntısıyla, problemiyle meşgul olduğu gibi gelecek endişesi ve geçim sıkıntısı da var. Anında ne yapmaya çalışıyor? Daha sağlam ve sağlıklı değerlendirmeye çalışıyor. Mesela ben iman etmeyen birisi olduğumu düşün, Allah muhafaza, ve ölümün de bir yok olduğuna inanıyorum. Annem vefat etmiştir, babam vefat etmiştir, yakınlarım vefat etmiştir, en sevdiğim yakınlarım hatta eşim bile vefat etmiştir. Ve ben akıl ile düşündüğüm zaman lan diyorum ben artık bunlarla hiçbir zaman görüşemeyeceğim. Peki hayvan bunları düşünüyor mu? Aynı hayvan gibi. Benim bunları düşünmemem için de neye ihtiyaç var? Morfine ihtiyacım var. İşte klaplar bir morfindir. Diskolar birer morfindir. Barlar birer morfindir. Yazlıklar bazen, kışlıklar bazen, dünya hayatı bazen birer morfin olur. Çünkü ameliyata giren bir hastanın o acıyı hissetmemesi için neye ihtiyacı var?
Uyuşturucuya ihtiyacı var. Ama o ameliyattan çıktıktan sonra ve uyuşturucunun etkisi geçtikten sonra, ki bunu en çok dişte görürüz. Daha sonra o uyuşukluk geçince günlerce, gecelerce onun sancısını çekmeye devam ediyorsun. Aynen öyle de bir insan Allah'ı tanımadığı halde, hatta tanımadığı gibi ona hakaretler, iftiralar, kainatı tekzip ettiği ve kainatın kendisinden davacı olduğu ve şikayetçi olduğu düşünülecek olursa rahat yemek yiyemez ki. Rahat oturamaz, rahat kalkamaz, rahat yaşayamaz. Bunun için neye ihtiyacı var? Mesela sürekli uyuşturucuya ihtiyacı var. Sürekli alkole ihtiyacı var. Sürekli arkadaş ortamında beraber olmaya ihtiyacı var. Mesela bu tip insanlar yalnız kalamayacağı için ne yaparsın? Bu insanları hep toplum içerisinde görürsün. Zaten kendileriyle baş başa kaldıklarında en büyük sorunu yaşarlar. Bunu sadece ateist, deist, agnostik olarak düşünme. Taklidi imandaki anneden babadan ataerkil bir şekilde inanmış bir insan da aslında aynı sistemin içerisinde yanıp kavruluyor. Çok farklı değil. O yüzden bu psikolojik problemler, o yüzden bu bunalımlar mevcut. Hatta bir ateistten daha çok bunalıma giriyor. Çünkü ne dünyada muvaffak olabiliyor, ne ahirette muvaffak olabiliyor. İkisinin arasında kalmış durumda. Mesela intihar etmiş bir adamın birkaç saat veya birkaç gün öncesine bir bakalım. Ne yapacak bu adam? Ya uyuşturucu kullanıyor bu adam, ya ileri seviye alkol kullanıyor, ya bir kızla beraber aldatılmış veya birine aşık olmuş veya ondan karşılık bulamıyor. Bu adam bir anda yalnız tek başına kalıyor. Bak birkaç gün önce herkese gülen, kahkahalar atan neşeli adam kendiyle baş başa kaldığı esnada ne yapıyor? Derin bir kuyunun içerisinde düşüyor. Ve bir yol bulamadığı için intihara meyletmeye başlıyor. Evet, 2 gün önce gülen adama ne oldu ki? Bu adam bugün intihar kararı alıyor. Mesela Henry Ford'un oğlu diyor ki dünyada tatmadığım hiçbir şey kalmadı. Onun için bir de ölümü tatmak istedim diyor. Eğer maddi zevkler, imkanlar ve lezzetler hayatın güzel gidilebilirliğini sağlasaydı Henry Ford'un oğlu dünyanın en zengin iş adamlarından birinin oğlu. Her türlü imkanı varken intihar etmeyi tercih etmiş durumda. Demek ki iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabiliyor. 28 yıl zindanlardan zindanlara dolaştırılmış bir Bediüzzaman bulunduğu zindanda mesutken Henry Ford'un oğlu bulunduğu sarayda intihar etmeyi tercih ediyor. Şu anda mesela ben milyon dolarlık bir gemiyle bir tura çıkıyor olsam ve her gideceğim ülkede beni karşılayan insanlar olsa, oralarda yazlıklarım olsa, kışlıklarım olsa, arabalarım olsa, servetim olsa, yatırımlarım olsa, A'dan Z'ye, hatta bütün dünyanın hükümdarlığını ben sürdürüyor olsam. Fakat tam o esnada yanımdaki adam beni öldürmek için elindeki bıçağı alsa ve benim boynuma dayasa. Bak henüz öldürdü demedim, bıçağı dayadı dedim.
Peki ben bu kadar servetten bıçak sadece buradayken lezzet alabilir miyim? İmkanı mevcut değil. İşte böylesi bir adam için ölüm azaptır. Kabir ürkütücüdür. Dünya aslında bir zindandır. Fakat iman etmiş insan öyle midir? Onda vazifesini yapmış olmanın mutluluğuyla beraber bir mekan değişikliğidir ölüm. Onu bir göç olarak veya bir terhis tezkeresi olarak görür. Öyle bir göç ki zahmetler memleketinden rahmetler memleketine bir göç. Neden zahmetler memleketi? Çünkü şimdi ben bu bardağı alıyorum ve ben bu bardakta kahve yapıyorum, değil mi? Batuhan bana kahve getirdi. Ne yaptı? Önce marketten gitti süt aldı. Ondan sonra kahve <laughs> makinesini temizledi. İçine kahve koydu. Ondan sonra bekledi, kahve geldi. Buzu aldı, içine kattı, soğuttu ve bana öyle getirdi. Yani ben bir kahve lezzetini tadacağım diye bu kahveyi hazırlamak için tonlarca zahmete katlandım. Cennet nasıl? Kahve, çilek, muz, vişne. Ne istiyorsan Cenab-ı Hak anında kün diyor. Çünkü neden? Burası hikmet. Bunu içebilmem için tonlarca sebebe başvurmam lazım. Orası kudret. Esbab yok, perde yok. Her şey perdesiz. Kahve istiyorsun ve geliyor. O yüzden bu dünya gerçekten yaşanılacak gibi değil. Zahmetler memleketinden rahmetler memleketine bir göç. Ama onun için nasıl? Bir idam-ı ebedi, bir azap. Neden? Çünkü öyle bir alem onun için yok. Ölecek ve yok olacak. Böyle bir insandan korkulur. Neden? Çünkü Allah'tan korkmayan bir insanın her şeyden korkusu vardır. Çünkü insan ya birden korkar ya da her şeyden korkar. Ben birden korkmayı, her şeyden korkmayı tercih ediyorum. Sen ey ateist arkadaşım ve dışından dindar olup içinden ateistten farksız olan kişi. Ben de bir zamanlar görüş olarak sana yakın bir kişi olarak sesleniyorum ki herkes seni sorunsuz, sıkıntısız tatil yapan biri olarak görüyor. Fakat sen de ben de biliyoruz ki morfin yemiş birisinin o acısını hissetmediği gibi sen de o acıları hissetmemek için o alkol sofralarından, affedersin o kumar masalarından, zina bataklığından kurtulamıyorsun. Çünkü biliyoruz ki ne zaman o bataklıktan kurtulsan ve o bataklık kurumaya başlasa o zaman kendinle ve vicdanınla çelişmeye başlıyorsun. Ruhun ebed, ebed diye ızdıraplar çekiyor. Fakat sen olayı kendi dünyan ve kendi aynanla izlediğin için gel bir de sadece birkaç dakika benim aynamla bir bak ve benim aynamla bir hisset derken beni de bir egoist cümlesi olarak düşünme. Çünkü ben bu alemde biriciyim. Dünyada, kainatta sırf beni yetiştirmek için var olmuş. Yani aslında ben sürekli eğitim alan bir öğrenciyim. Sakın taklidi iman sahiplerine bakıp İslam'ı bir şekilden ibaret zannetme.
Ben ve sen bu filmin başrol oyuncusuyuz. Tıpkı o Truman Show'daki başrol oyuncusu gibiyiz aslında. Ama olay bir şov veya bir eğlence veya bir deney değil. Sırf Allah beni o cehaletten kurtarıp ilmin ve marifetin bir mertebesine yükseltmek istediği için beni bu dünyaya gönderdi. Çünkü hedef beni Allah'ı bilir ve bulur hale getirmekti. Şu ana kadar başıma ne gelirse gelsin acısıyla tatlısıyla hepsi aslında o amaca hizmet etmemi sağladı. Ve biliyordum ki hiçbir şey gelişi güzel olmuyordu. Yani hiçbir şey tesadüf değildi. Burası çok önemli. Ayağımı karınca ısırsa veya bir ağaçtan yaprak düşse bile bana orada bile bir ders ve bir mesaj vardı. Hani hepinize önce figüran demiştik ya, işte o ilk farkındalıktı. Ve daha sonra çok daha muazzam bir olguyu fark ettim. Meğerse her karşılaştığım olay onun bana kendini bir gösterme şekliymiş. En yakın arkadaşlık suretinde bana dostluk eden oymuş. Ve sadece şunu anlamam gerekiyormuş ki kalbim ancak onu anmakla mutmain oluyormuş. Ve tam da o zaman uyanmaya başlıyormuş. O beni sevdiği için mutlu, bense onu sevdiğimde mutlu oluyormuş. Peki soruyorum, benim mutluluğumu anlayabilir misin?